Ters yüz takla düşman akla. Boş boş durma, videomu like'la. Evet gençler, Hero Brawl'ın birincisini çok sevdiniz. Ben de ikincisini oynuyorum. Batman'imi alırım hocam. Yalnız bu biraz farklı bir oyun olabilir sanırım. He, haritaları değiştirmişler. Çok güzel. Bu özelliğe çok bayılıyorum ama benim bu uçmam lazım hoca. Evet. Bu oyunu çok özlemişim. Bir Batman daha. Tak! Tak. Dün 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 dün. Adam kaçıyor. Vur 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 vur. Vuramadı. Patlattım lan. Uy! Sis bombası attı. Adamı öldürdüm ama. <laughs> Adam öldü. Git lan. Abicim ne oluyor? Tony Stark da geldi. Adamı patlatırım. Gelin lan. Çık. Ben yavaştan bir kaçayım bence. Kaç. Onlar daha hızlı uçuyor. Adam havada bir racon kesmesin bana. Gerçi yapamaz ki. Aha dur, şu binaya doğru uçacağım ben. Oradan yarasa takipçi bumerangını atarım. Ne? Bumerangı kontrol edemiyorum ve bumerang gitti. Bak şurada tam bir adam duruyor galiba. Uy! Dur, adamı öldüreceğim. Aha evet. Yarasa elektrikli bumerang iş başında. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Adam uçuyor ya. Bak şurada tam bir adam var galiba. Batman dur lan. Adam şu anda oyunu test ediyor ama kafasında patlayacağım. Aa, Spider-Man. Spider-Man geldi. Bırak. Allah! Kara Panter. Elektrik vermiştim.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hakladım ama adam beni dondurdu. Uy! Sis bombası yedim. Göremiyorum. Tak! Elektrikledim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Zunk. Anam! İkimiz de öldük. Facia çıktı. Beyler örümcek adama bayılıyorum. Favori kahramanım. Onu alacağım. Hey kanka. Çok. Bak adamı yapıştıracağım. Ve örümcek adam. Hadi top. Tak tak. Dur bir dakika beyler. Şimdi ne yapalım? Bir adam dövelim yani. Değil mi beyler? Hoppa! Örümcek adamın burnuna bayılıyorum lan. Umarım örümcek adama duvara tırmanma koymuşlardır. Doktor Strange değilmiş. Thor geldi lan Allah senin. Ana örümcek adam piti. Bu pete bayılıyorum lan. Adam dövme adamı. Bet spamlıyorum. Öyle gidiyorum. Neyse. Örümcek hisleri. Bütün adamları görüyorsun. Tus, tus, tus. Eyvah, bu biraz sıkıntı. Don. Öldüm. Evet, öldüm. Evet beyler. Gidecektim ve gidemedim. Dur. Baba. Örümcek adam. Ne haber? Don sen de. Donmadı. Uçuş neydi lan? Thor adam. Ne haber? Selamün aleyküm. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Yemiyor ki bunu da. Thor adamın üstüne saldırdım. Thor adam dondu. Thor adamı öldürüyorum. Tak tak. Tak tak. Hasar yemiyorum ki. Saçma sapan hareketler yapıyor. Don! Dondurmam lazım. Hayır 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 hayır. Hayır. Donmuyor.
Thor adam öleceksin. Bak öleceksin oğlum dedim ve öldün. Şak. Abicim ne haber? Evet yakalandı. Dayak yiyebilirsin artık. Evet. Flash'ın da hakkından geldim. Ne haber, ben Örümcek. Buralarda çok biliniyorum galiba. Aa! Ya şu havalı zımbırtılarınızla bir oynamasanız. Sinir oluyorum da. Şok. Oh. Kaç. Tırmanalım ya. Aman ne güzel. Abicim benim orada işim yok. Bir kere. Benim gitmem lazım. Thor adam ne haber? İyiyim, senden ne haber? Thor adam değilmiş ama neyse. Iron adam, Iron adam. Don bakayım sen orada bir Iron adam. Iron adam. Iron adam. Iron adam. Iron adamı öldürüyorum. Kurbanlık Iron'a. Kurbanlık Iron Man. Ay! Ölüyordum oğlum ya. Kurbanlık Iron Man. Dur. Uy! Örümcek patlamasına kalmadı sanırım. Bu arada geçenki hatayı düzeltmişler. Ben birazcık Deadpool olayım hocam. Mini Cooper. Oğlum Mini Cooper motosiklet çok tatlı lan. Ama bizim işimiz o kadar tatlı değil kardeş. Ne yazık ki. Füze attım. Örümcüğe füze attım. Örümcük. Ay örümcük. Örümcüklerden nefret. Ay örümcük. Dur. Örümcük. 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 Anacığım örümcük. La sıkamıyorum. El bombası. Püf. Örümcükleri bile öldüren silah el bombası. Tak tak tak. Tak tak tak. Püf. Az önce ne yaşadım ben?
Wolverine üstünden geçti. Ne yapıyorsun la örümcük? Çünkü öleceksin. Örümcek adam kaşıyor. Dur bir dakika. Örümceği yerim ben. Tak. Wolverine oğlum bir halt yap ya. Neyse. Ben simsiyah dumanlar içinde motosikletime binip gideyim. Wolverine geldi. Hadi bakayım. Git lan. Deadpool. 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 Deadpool şakacısın. Ölümsüzsün biliyorum ama. Gel lan. Wolverine öfkesi. Çok. Örümcek adama çok benziyor bu arada Deadpool. Bin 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 bin. O da Mini Cooper'a bindi. Şak! Adamı havaya uçurdum. Şak! Abicim sen biraz ağır oluyorsun abi. Abi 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 abi. Trafikte kaza yapmayayım aman aman aman. Evet. Hayır, motosikleti bırakma. Abicim ben yoldan geçen bir şeydim lan. Ulan Superman. Superman de Superman ya. Wolverine öfkesi. Kesinlikle bir Wolverine öfkesi yaptım. Ben Iron Man olacağım. Onun da hayranıyım bu arada. Uç. Uç uç böceğim. Annen sana terlik papuç alacak. Hadi bakalım. Uç uç Iron Man. Annen sana terlik papuç alacak. Kalkan gidiyor. Iron Man. Çok yavaş uçuyor. Beyler çok yavaş uçuyor Iron Man.
Iron Man. Evet beyler, şu anda Deadpool'u yenmeye çalışıyorum. Kaç Iron Man, kaç. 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 Gene indirdiler. Beyler neye dönüşsem bilmiyorum. Captain America. Deadpool oldum ben. Neyse. Superman Eco. Deadpool vs Deadpool. İyidir abicim. Hançer, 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 hançer. Hadi bakayım hançer. Ya. Tak. Ulan Deadpool olarak da öldürdüler. Bu arada Superman çok güçlü. O yüzden ben Superman olacağım. Evet, ışın at. Işın süper. Aa, adamı yeneceğim. Adamı havaya uçururum. Ay yapma lan. Anacığım. Uy. Ulan Superman olarak da yenildim. Thor. Thor. Thor birazcık şey ya. Güçsüz gibi geldi bana. Thor uçamıyor saçma bir şekilde. Bu arada tam da uçmanın üstüne değmişim ki. Ula bir gelsen çekiçle kafana indireceğim bak. Çok. <laughs> Başıma keşke bela açmasaydım. Ne yaptım lan ben? Ve ne yapıyorum? Uçmam lazım. Zor adam uçtu ve berbat uçtu. Ulan kafana indireyim. Tak. Kafana indireceğim bir tane. Kafana. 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 <laughs> Herkesin kafasına çekiçle saldırdım. Çuk. Allah'ım. Sus. Beni delirtme lan. Beni delirtme. Birazdan delireceğim galiba. O yüzden ben uçayım. Ulan. Adam beni bırakmıyor. Tak. Çekiç gel. Tak. Kafana bir tane. Ulan kafana kafana.
Gel ha. Gel hadi adamsan gel. Batman adam. Her şeye hazırlıklı olman lazım. Çok. Şu anda herkes Superman'i katletmeye çalışıyor. Daha doğrusu Superman herkesi katletmeye çalışıyor. Tak! Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yanıyorum lan adamları. Bak bak bak. Çok! Adamın kafasına iki tane indiriyorum bak. Uy. Hem Deadpool hem de yani herkes saldırınca yere yattım. <laughs> Anladınız siz. Ant-Man. Iron Man. Hurra! Gidin lan. Anacığım, anacığım, te. Yumruk, yumruk. Ben birazcık küçük olmak istiyorum da. Fıtı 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 da fıtı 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 fıtı. Ben birazcık küçüleyim. Ey beni düştüm ki. Evet gençler, videomuzu burada bitirmiş olayım. Sonraki videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Ne yapıyorum lan? Görüşürüz.